Good morning, ladies and gentlemen.
Euro'yu büyüyen borç krizinden kurtarmak için toplanan Avrupa Birliği devlet ve hükümet başkanları Almanya ve Fransa'nın hazırladığı öneriler üzerinde uzlaşamadı.
Without
Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy yirmi yedi A B üyesinin desteğini gerektiren kapsamlı bir anlaşmadan vazgeçtiklerini açıklarken, Avrupa Konseyi Başkanı Van Rompuy üzerinde anlaşmaya vardıkları mali disipline ilişkin detayları açıkladı.
the euro area and other member states will aim to make available additional resources of up to two hundred billion euro to the I M F.
Euro bölgesi ile diğer üye ülkeler Uluslararası Para Fonu'nun kullanımına yaklaşık iki yüz milyar dolarlık bir ek fonun oluşturulmasını öngörüyor.
The E F S F leverage will be rapidly deployed.
Avrupa Finansal İstikrar Fonu hızlı bir şekilde kullanıma sokulacak.
And we also agree on the acceleration of the entry into force of the E S M Rescue Fund.
Geçici fon yerine kalıcı fonun iki bin on iki yılı Temmuz ayında devreye girmesi konusunda anlaşmaya vardık.
It should enter into force in July two thousand twelve. Tomorrow,
Uluslararası Kredi Ajansı Standard and Poor's'un tüm Euro bölgesini ve Avrupa Mali İstikrar Fonu'nun kredi notunu olası bir indirim için negatif izlemeye alması liderler üzerinde baskı yaratıyor.